Hadi gel barışalım. Kalbini tekrar kazanmak için ne istiyorsan yapmaya hazırım ben.
Sorun da bu zaten. Benim kalbim hiçbir zaman sana ait olamadı. Olmayacaktı. Madem duymak istiyorsun dinle. Ben seni hiçbir zaman sevmedim. Sevemedim Fiko. Ben yıllardır seni sevmek için çok uğraştım Fiko. Ama istemekle olmuyormuş.
On senesi ben. Biz on senedir beraberiz. Seninle beraber okula başladık. Beraber gittik. <laughs> Okuma yazmayı beraber birbirimize mektubu yazarak çözdük biz. Gitarımı ben senin için aldım. Bütün şarkıları sana söyledim. On sene ya. Bizim ayrı bir günümüz bile geçmedi.
Of yeter. Arabeske bağladın yine. Fiko biz küçücüktük, biz çocuktuk. Üzerinden zaman geçti. Ben değiştim, biz büyüdük. Ama sen orada kaldın. O mahalleye taşındığımız günde donup kaldın. Bir adım bile ilerlemedin Fiko.
Tamam. <laughs> Anladım ben. Bundan sonra yüzünü göremeyeceğim. Sesini duyamayacağım. Okula giderken iki tane simit almayacağım. Tamam. Anladım ben.
Ayrılık kol geziyor, acılar pek yakında. Bu filmi görmüştüm ben senden önce defalarca.
Ayrılık kol geziyor, acılar pek yakında. Bu filmi görmüştüm ben senden önce defalarca.
Sakın gelme.
Ağlama yüreğim, yar gelmez, gelse de artık fark etmez. Ha döndü dönecek, ömür bitiyor, kış ortasında bahar gelmez. Ah kaçıncı darbe bu, ah bu kaçıncı perde.
Anlamıyor yüreğim, gel de Kendin söyle.
Ah kaçıncı darbe bu? Ah bu kaçıncı perde?
Anlamıyor yüreğim, gel kendin söyle. Bilirim son perde bu. Hadi git, sakın durma. Tanıdım birçok giden senden önce vefasızca.
Ağlama yüreğim, yar gelmez. Gelse de artık fark etmez. Ha döndü dönecek, ömür bitiyor. Kış ortasında bahar gelmez. Ah kaçıncı darbe bu? Ah bu kaçıncı perde?
Anlamıyor yüreğim, gel de kendin söyle. Ah kaçıncı darbe bu? Ah bu kaçıncı perde?
Anlamıyor yüreğim, gel kendin söyle. Ağlama yüreğim, yar gelmez. Gelse de artık fark etmez. Ha döndü dönecek, ömür bitiyor. Kış ortasında bahar gelmez.
Ah kaçıncı darbe bu? Ah bu kaçıncı perde? Anlamıyor yüreğim.
Gel kendin söyle.